Herkese selamlar. Ben Esin, Esin Görür. Aslında ben de bir Workcuber'ım. Buranın dijital seslendirmelerini gerçekleştiriyorum. Kısa videolar, reklamlar, kısa kısa tanıtımlarda benim sesim var. Aynı zamanda da bir radyo programı yapımcısıyım. Ve bugün bu güzel programı, bu etkinliği sizlere ben sunacağım. Buraya geldiğimde bana çok tatlı minik bir sürpriz yapıldı. Aslında minik sayılmaz, gerçekten olağanüstü bir sürpriz. Buraya geldiğimde Workcube'un ilk avatarıyla karşılaştım. İsterseniz siz de bir göz atın. Görebiliriz diye umut ediyorum. Evet, bence bana <laughs> benziyor. İnanılmaz, inanılmaz heyecanlıyım. Metaverse dünyasında ne yaparsam bana eşlik edebilecek bir karakter. Benden daha elegant, daha zeki, daha güzel duruyor farkındayım. Muhtemelen Workcuber'lar, bunu hazırlayanlar beni böyle görmüşler. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi dilerseniz avatardan minik bir sunum alalım. İlk kez deneyeceğim. Nasıl gerçekleşecek bilmiyorum. Ekrandan kendimi göremiyorum çünkü. Şöyle diyelim. Selamlar, Süleyman Demirel Kültür Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Avatar diyeceğiniz sunucunuz Esin. Bugün buraya Workcube'un çok önemli konularını ve konuklarını ağırlamak üzere bir araya geldik. Bir kere daha hoş geldiniz. Yeterince zordu. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi isterseniz programımızı ekrana yansıtalım. Bugün neler konuşacağız, hangi misafirlerimiz olacak biraz ona göz atalım istiyorum. İlk başta öğleden önce yol haritamızı öğreneceğiz. Gelecek planlarımız neler, onlara göz atacağız. Core ekibimiz pandemi sürecinde neler yapmış, onlardan haberdar olacağız. Yeni ürünlerimiz, gelişmelerimiz neler, bunlardan haberdar olacağız. İsviçre'den gelen arkadaşlarımız var, kognitif dönemine geçişimizi konuşacaklar. Sonrasında güzel bir açık büfemiz var. Öğle arasında böyle bir networking durumu gerçekleşsin istiyoruz. Tanışmayanlar tanışsın, fikir alışverişi yapsın ve bir araya gelsinler istedik. Yemekten sonra 3 farklı müşteri vakasını inceleyeceğiz. Ardından dijitalleşmenin düşünsel planına, arka planına ineceğiz. Benim de çok hoşuma giden konulardan bir tanesi Thinkware. İşte bunu ele alacağız. Daha sonrasında çay kahve molamız var. Hemen sonrasında All Together yapacağız. Birlikte çalışmalıyız, nasıl çalışmalıyız sorusunu genç Workcuber'lardan öğreneceğiz. Ve sonra ödüllerimiz olacak. Bakalım kimler hangi ödüllerin sahibi olacak. Finalde kokteylimiz var, müziğimiz var. Çok önemli gruplardan bir tanesi Seyyah. Workcube böyle şaşalı işlere çok fazla yanaşmıyor. Yaptığı yardımları ilan etmekten, bağırmaktan çok hoşnut olmuyor. Ama sevdiğimiz projeleri, yenilikleri, girişimcileri, spor, kültürel etkinlikleri desteklemeye de devam ediyoruz. Seyyah da desteklediğimiz gruplardan bir tanesi. Bugün sizlerle burada olacaklar. Umarım siz de bizle aynı keyfi alırsınız. Hemen sonrasında da artık dilerseniz etkinliğimiz yavaş yavaş başlasın. Şimdi sahneye Ömer Turhan'ı davet edeceğim. Workcube'un gelecek planlarını, yol haritasını bizlere anlatacak. Ömer Bey'in dolu dolu 20 dakikası var. Lokmalarınızı saymıyorum Ömer Bey ama bana iletilen durum bu şekilde. 20 dakika için sahne ve mikrofon sizin.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Pandemiden dolayı bayağı bir bekledik. Yaklaşık 3 yıldır evlerimizden dışarı çıkamıyorduk. Hatta dün İstanbul Teknik Üniversitesi'nin yöneticileriyle konuştuğumuzda şunu söylediler. Pandemiden sonra ilk büyük etkinliği biz yapmış olduk. Evet Hasan, sunumumuzu verebilir misin? Evet, beni tanımayanlar için kendimi kısaca tanıtayım. Workcube'ün kurucularından birisiyim. Yaklaşık 26-27 yıldır web teknolojileriyle uğraşıyorum. Muhtemelen Türkiye'de yapılmış ilk web sitesini, ticari web sitesini ben yapmışımdır diye tahmin ediyorum. 95 yılından bu tarafa çok sayıda bu endüstriye girişimiz de böyle olmuştu. Web siteleri yaparak başlamıştık derken büyük bir kurumsal sistem yapmaya kadar evrildik. Şimdi Esin bana 20 dakika verdi. 20 dakika içerisinde teknolojiyi ve teknolojik kavramlardan ziyade neden dijitalleşmeliyiz, neden yeşil olmalıyız ve neden paylaşımlı bir ekonominin içine giriyoruz diye anlatacağım. Şimdi böyle sizin için 3 tane basit kolaj yaptım. Bunun arkasındaki fikirleri sizlere aktaracağım ve Workcube'ün felsefesini ortaya koyan fikirler bunlar arkadaşlar. Şimdi bir tahta kılıç, bir Toledo kılıcı görüyorsunuz. O Toledo kılıcı İnka İmparatorluğunu fethetmeye giden İspanyolların kılıcı. Tahta kılıç da 80 bin kişilik ordusu olan İnka İmparatorluğu'nun kılıcı. Takdir edersiniz ki hemen şunu söylersiniz. 160 kişilik İspanyol ordusu, 80 bin kişilik ordusu olan bir imparatorluğu sabahtan başlayıp akşama kadar nasıl yendi? Barutları vardı, ateşli silahları vardı, Toledo kılıçları vardı, çelik zırhları vardı ve atları vardı. Fakat İspanyolların pamuktan yapılmış şilteleri ve tahta kılıçları vardı.
Burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Eğer günün şartlarına uygun araçlara sahip değilseniz eninde sonunda dayak yersiniz. Peki bu günün şartlarındaki araçlar, dikkat edin barışçı birisi olduğum için silahlar demiyorum. Yani bu araçlar neler? Rekabetçi gücümüzü yükseltmek için yenilikçi dijital araçlara ihtiyacımız var. Eğer bu dijital araçlara sahip olmasak, dijital kaslarımızı güçlendirmezsek maazallah benzer durumlara düşebiliriz. Bayan Merkel'i görüyorsunuz. Sadece Almanya'da federal hükümetin Alman ekonomisini dijitalleştirmek için ayırdığı kaynak 680 milyar euro. Eyalet hükümetlerinin programlarını, şirketleri söylemiyoruz. Bildiğiniz gibi Endüstri 4.0 kapsamında yeni dijital ekonomiye uyumlu olmak için Almanya'da Volksbank, Halk Bankası'nın giriş camına asılmış afişler var. Sıfır faizli dijitalleşme kredileri. 5 trilyon dolar ekonomisi olan bir ülke biz dijital olarak kaslarımızı güçlendirmek istiyor. Dikkat edin, örnekler anlatıyorum. Bundan hepimizin alacağı kendi çıkarsamalarımız, derslerimiz var. Bakın bir de şurada bir harita var arkadaşlar. Çin anakarasından çıkan bir mal Rotterdam limanına, Duisburg limanına ki ben her iki limanı da gezdim. Hatta Duisburg'da ilk Çin'den gelen trenden indirilen konteynerler inerken oradaydım ben. Bu ne anlama geliyor? Şuradan Avrupa'ya bir malı 4 hafta, 6 hafta, 8 haftada gönderirken artık 10 güne iniyor. Yani bir de şu Çinli bir robot ve daha büyük bir tehlike üzerimize geliyor. Çinlilerden daha büyük bir tehlike var. Çinli robotlar. İşlerimizi, ticaretimizi değiştirecek yeni rekabet dalgalarıyla karşı karşıyayız ve üstümüze üstümüze geliyorlar. Bakın şurada bir Hintli işçi var. Bu da tarihten sizin için ilginç bir örnek. Belki aramızda gençler var, hatırlamazlar ama bulunmaz Hint kumaşı mısın diye bir söz var Türkçe'de. Neden? Çünkü o benim şeyi kaldırırsanız arkada Taç Mahal var. Taç Mahal'i yapan Babür Şah İmparatorluğu dünyanın en büyük tekstil ihracatçısıydı.
Sadece buhar enerjisiyle çalışan tekstil dokuma makinaları şu adam gibi 20 milyon insanı işsiz bıraktı ve o 20 milyon insan 20 yılda Taç Mahal'i yapan imparatorluk çöktü ve sömürge hale geldi. Neden dijital araçlara, Toledo kılıçlarına sahip olmamız gerektiğini anlatmama gerek kalmıyor, değil mi? Bakın, bir de şurada deniz yıldızı var ve örümcek var. Bu çok güzel bir kitap, tavsiye ederim. Starfish and the Spider diye bir kitap. Yeni dönemde organizasyonların yapısı da değişiyor. Sibernetik, enformatik, yatay organizasyon modeline geçiyor dünya. Bu kitabı inceleyenler şunları diyor. Bir deniz yıldızının bir bacağını keserseniz yaşamına devam ediyor. Ama katı hiyerarşik bir organizasyon olursanız örümceğin kafasını kopardığı zaman bacaklar işe yaramıyor. Demek ki önümüzdeki dönemde daha demokratik, daha yatay örgütlenme biçimine geçiyor dünya. Ve bütün bunların hepsinin sibernetik, enformatik tarafta etkileri var. Ve biz de Workcube'ün değişik yerlerinde, değişik uygulamalarında çok basit gözüken ekranlarda bu filozofiyi Workcube'ün içine katmaya çalışıyoruz sizler için, müşterilerimiz için. Bakın şurada bir adam daha var. Sarı yelekliler. Hatırlayın Paris'te. Aniden hızlı örgütlenmeler yapıyor insanlar. Rastgele öbekler hızlı örgütlenmeler yapıyor. Neden? 8 milyar insan yaşıyor. 6 milyarında akıllı telefon var. Bu komünikasyon yapısı dünyadaki örgütlenme biçimlerini baştan aşağı değiştiriyor. Bu aynı zamanda büyük bir fırsat oluşturuyor. Hükümetleri, şirketleri zorlayan tehditler de oluşturuyor. İşte 21. yüzyılın ne demişti Frau Merkel? Petrolü verilerdir. Verilere, bilgiye sahip olan şehirler, ülkeler, şirketler ve kişilerin kazanacağı dönemdeyiz. Hasan, bir sonraya geç. Hoppala. Burada da bayağı bir kolaj var. Bir yeni dalga daha üstümüze üstümüze geliyor. Diyor ki, şu fasulye var ya diyor, şu fasulye. Şu fasulyeyi ürettim ben, bundan da 1.3 kilogram karbondioksit havaya saldım.
Şimdi Almanya diyor ki, nasıl ki enerji, daha doğrusu Avrupa Birliği ve dünya bunu artık demeye başlıyor. Bildiğiniz gibi geçenlerde Glasgow iklim zirvesi oldu. E, G, A, A+ buzdolapların üstünde gördüğümüz karbon emisyonlu enerji etiketleri fasulyelerin üstüne de giriyor. Yani ben Avrupa'ya bir şey ihraç edeceğim. Üstündeki karbon etiketi ne durumda? Adam diyecek ki üzgünüm, senin malı bizim dükkanda satamazsın. Şimdi dikkat edin, bunların hepsinin bir iş yazılımına etkisi var arkadaşlar. Yani ben karbon ayak izini takip edeceğim sistemlere artık ihtiyaç duyuyorum. Neden? Tüketicinin kendisi diyor. Bakın 1,5 derece. 1,5 derece daha dünya ısınmasın diye insanlar feryat ediyor. Bir, insan olarak, iki, hayatımızın ve işimizin devamı için iklim değişikliği hepimizi etkiliyor. Kullandığımız üründen ürettiğimiz ürüne, sattığımız ürüne kadar her şey değişiyor. Hatta bu tarife dışı engeller de oluşturuyor. PPM nedir arkadaşlar? Particle per million. 1 milyon hava zerreciği içinde, basitçe anlatalım. İçindeki sera gazı oranı. Bakın kötümser senaryolar var. İnsanlık 1750'den sanayi devriminden 2000'e gelene kadar ppm oranı, ondan sonra yukarı çıkış. Ve devletler diyor ki hedef koyuyorlar, gigaton bölü karbondioksit. Yani her ülke, her şirket havaya saldığı karbondioksitten sorumlu ve parasını ödeyecek. Ve bu ürünlere yansıyacak. Şimdi yani demek ki olay ERP falan değil, değil mi? Çok daha geniş şeyler var arkadaşlar. İşte yeşil değilsen içeri girme. Dijital ve yeşil konusunu da anlamış bulunuyoruz. Evet, oynat Hasan'cığım. Bir sürü adam var.
Şu köşedeki adamın Amerika'da televizyon kanalı var ve CNN kadar abonesi var. Cenk adı ve kanalın adı Young Türk, Genç Türkler kanalı Amerika'da en büyük muhalif kanal oldu. Bernie Sanders, Establishment müsaade etseydi neredeyse başkan oluyordu. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? 10 yaşında Türkiye'de Amerika'ya göçen bir adam Amerika'nın en büyük YouTube TV kanalını kuruyor. Üstelik bunu sermaye harcamadan yapıyor. Sıfırdan başlayarak yapıyor. Neden? Şu gördüğümüz küçük cihazlar, telefonlar, akıllı telefonlar hepimizin dünyada potansiyelimizi ortaya koymasına imkan sağlayan yepyeni teknolojiler oldu. Dün şu geride bir arkadaş var, o da bir şov yapacak. Dün bana sordu, dedi ki, abi dedi, Fatih Sultan Mehmet zamanında yaşayıp Fatih Sultan Mehmet olmak ister miydin? Hayır dedim. Niye dedi? Kalorifer yoktu dedim. Sıcak su yoktu. Ata bin dıgıdık dıgıdık git. Uçak yok. Aslında insanlık tarihinde kötümser olacağımız bir şey yok. Belki de en iyi dönemdeyiz. Birbirimizi dövdük, kestik, savaştık. Şimdi konuşuyoruz. İşte şu cihazlar sayesinde. İşte o cihazlar ve şu adamlar sayesinde. Şu adam Tim Berners-Lee. O adamı İsviçreli, Pascal'ın hemşerisi. O adama teşekkür etmemiz gerekiyor. World Wide Web'i icat eden ve bizim gibi yeni girişimleri başlatan, bütün dünya insanlığı bir araya getiren teknolojileri yapıp insanlığa armağan eden kişiler. Linux'un kurucusu, Free Software, açık kaynak dünyanın kurucusu, aradan da tabii yani sosyal medyayı, bu yeni internet dünyasını kullanarak manipülasyon yapanlar, atanlar, tutanlar da oluyor. İşte biz iyimser taraftayız ve enteresan bir örnek anlatacağım. Türkiye'de Umutsuz Ev Kadınları diye yani çevrilen meşhur bir dizi vardı. Ben bir tane hikaye buldum Kaliforniya'da, çok ilginç. Bir kadının bir tanesi bir Ford bayisine gidiyor. Vur tut vur tut anlaşamıyorlar. Kadın gidiyor, Facebook'u, WhatsApp'ı kullanıyor. Kendisi gibi bu arabadan ihtiyacı olan 70-80 tane kadın buluyor ve fiyatları %27 geriletiyor.
Şimdiye kadar bir üreticiye, büyük bir alıcıya community'nin bir güç öbeği olarak baskı yapması, bir şeyleri değiştirmesi çok zordu. İşte bunu yine şu küçük birkaç bin lira alacağımız, içinde Android olan, iOS olan telefonlarla yapıyorlar. Neden? Örgütlenme demek, birbirimizi anlamak, hizaya girmek, iletişim kurmak, görev dağıtmak demek. İşte o burada oluyor ve Workcube'de oluyor. Bir dönemler çok meşhur bir adamdı. Hala kitapları işletme okullarında okutulur. Customer is King'ti. İçeriye sahip olan her şeye sahip olurdu. Şimdi community'lerin yeniden örgütlendiği yeni bir dünya, yeni bir farklı bir paylaşım dünyası geliyor. Bu amaçla biz Olgar Bey ve Murat Kasımoğlu'nun liderliğinde Türkiye'de biz bir bilgi teknolojileri kooperatifi kurduk. Bir tane de İsviçre'de kurduk. İsviçre'deki arkadaşlarımız da burada. Biz de artık bu yeni dünyanın gerçeklerine uyumlu olarak katı, hiyerarşik, Saving Kapitalizm kitabını oraya koymamın nedeni onu. Sert bir şirket olmak istemiyoruz. Makul, ilerlemeci yaklaşımlarla bir araya gelen topluluklar öbeklemek istiyoruz. İşte bütün bu fikirlerin hepsinin Workcube'ün değişik ekranlarında karşılıkları var arkadaşlar. Hasan bir sonraki. Zaten dikkat ederseniz kolaj yaptım. İşte şu anda ne yapmaya çalışıyoruz? Benim tişörtlerim vardı. Üstünde No ERP yazıyor. Bruce Lee ERP'ye tekme atıyor. ERP, CRM, HR açıkçası bunların hepsini saçmalık buluyorum. İşletme bir bütün, bir canlı organizma gibi, ayrıca da tedarikçileriyle, müşterileriyle bir bütün. Toplumla bir bütün. İşte biz Workcube olarak bir işletmenin müşterilerini, tedarikçilerini, kanalını, toplumu, devleti bir araya getiren bir yapı oluşturmanın gayreti içerisindeyiz. Neden? Vatomize olmuş, internetin yarattığı sürekli merak alanları, ilgi alanları vatomize olmuş insan öbekleriyle, topluluklarla, şehirlerle, kültürlerle iç içe geçen daha insani bir iş yazılımı yapmaya çalışıyoruz.
Bütün amacımız, gayretimiz bu ve bunun sorumluluğunun farkındayız. Hatta bizden Satiye Hanım'ın söylediği bir şey var. Ya bu arkadaşlara söylüyor. Diyor ki Workcube'ü iyi yapın. İnsanların diyor çoğu çocuklarını, ailelerini gördüklerinden daha fazla Workcube ekranlarını görüyorlar. Dolayısıyla biz bu sorumluluğun farkındayız. Çok eksiğimiz olduğunu da biliyoruz. Ama şunu unutmayalım ki son 25 yılda olan değişim çok büyük bir değişimdi. Bu değişime bizler de yetişmeye çalışıyoruz ve huzurlarınızdayız ve holistik olarak huzurlarınızdayız. Holistik tıp şu demekmiş: beden, ruh ve akılın optimal dengede olması. İşte Workcube Holistik'te bir işletmenin girişimcilik ruhunu, araçlarını, gücünü, kuvvetini, bedenini ve aklını bir araya getirmeye yarayan basit, yalın, cep telefonundan, tabletten ve internetten girilen, hatta başka makinalardan da girilen, hatta inşallah konuşan bir Workcube geliştirmeye gayret ediyoruz. Teşekkür ediyorum Esin.
Ağzınıza sağlık Ömer Bey. Teşekkür ediyoruz.